Herkese selam. Kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Bugün az önce evi süpürecekken, şu hazneyi boşaltmışken dedim ki şu uç aparatlarını artık bir temizleyeyim. Ne zamandır aklımda. Sonra dedim ki neden benim Dyson fanlarıma <laughs> nasıl aparatlarının temizlendiğinden birazcık bahsetmeyeyim. Çünkü bu Dyson'da bir temizliğe başladığım bir videoda işte Dyson'ı biraz daha işte bize anlatır mısın, biraz daha böyle süpürürken falan gösterir misin, bizi biraz daha böyle teşvikler misin, para biriktirmeye bizi iter misin falan gibi yorumlar, mesajlar almıştım. Dyson'ın apayrı bir fanı olduğunu, bir fan kitlesi <laughs> olduğunu biliyorum. Herkes böyle onunla böyle bir temizlik yapmak istiyor. Onlardan bir tanesi de bendim. Şu aparatlarını, yani şuradaki şu kılların, iplerin biriktiği, işte şurada tozların biriktiği hazır aparatları sökeceğiz. Baştan bir temizleyeceğiz. Beraber yapacağız. Siz de benimlesiniz. O zaman çok uzatmıyorum. Hemen başlayalım. İlk önce şu benim full kullandığım, yani evimde hep halı olduğu için diğer bir başlığı daha var. O böyle şurası sünger yapıda bir başlık. Onu daha çok taş zeminlerde kullanabiliyorsunuz. Çünkü şu fırçalar işte halıları dövdüğü ve taradığı için bu bir halı başlığı, diğeri taş başlığı. Onu yazın kullanmayı düşünüyorum. Ben halıları falan kaldırıyorum çünkü yazın. Bu artık kullanmaktan harap oldu. Çünkü günde belki de 5 kere falan açıyorumdur. Çocuklu evli anneler bilirler. O yüzden artık böyle inanılmaz kirlendi. Çok kolay bir sökümü var. Şurada bir kilit gibi bir yer var. Bunu bozuk para yardımıyla çok kolaylıkla açabiliyorsunuz. Döndürdüm ve geldi bile. Bu kadar. Şu şekilde çıkartıyorsunuz. Birazcık tozuyor. Lavaboya yaklaşalım. İsterseniz yıkayabilirsiniz de ama ben yani benim bekleyecek vaktim yok. Çünkü evi de temizlemem gerekiyor. Talha hazır evde yokken. Şuraya bir tane ıslak bez ayarladım. Islak bezle iyice şöyle şuralarını temizliyorum. Hazır bile.
And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I
Temizleyebildiğim yere kadar, yani şurada şu parça olduğu için bunu ben sökemedim. Sökülebiliyor mu bilmiyorum. Çok aşırı da kurcalamak istemedim açıkçası. O yüzden şöyle elimin girdiği kadar şöyle şöyle temizlemeye çalıştım olabildiğince. Ama şu görüntü bile çok yeterli. Yani hiçbir şey kalmadı aslında ama şuradaki parçanın arkasına biraz ulaşamadım. Çok da problem değil. Hemen aldığım gibi bunu böyle takıyorum. Şöyle itiyorum. Yerine oturtuyorum. Ve ondan sonra tekrardan şu para yardımıyla tık diye sıkıştırıyorum. Zaten mekanizma böyle elinizi ayarlıyor. Gideceği yere, yani böyle oturtuyor çok güzel bir şekilde. Tertemiz oldu. Şimdi diğer parçama, şu koltuk aparatına geçeceğim. Şimdi bunu da bir açacağım. İlk önce şöyle bir lavabomu bir temizleyeceğim. Ondan sonra bunu açacağım, bunu temizleyeceğim. Sonra da şu hazneye ve motora, filtreye geçeceğiz. Bunun şuradaki kilit kısmı daha küçük. O yüzden 25 kuruşla açacağım bunu. <laughs> Az önceki 1 lirayla açmıştım. Tamam. Açtıktan sonra yine şu parçası çıkıyor. Aynen bu şekilde çekeceğim. İç kısmında çok bir şey yok. Şöyle bir nemli bezle geçeceğim sadece. Hatta hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey gelmedi. Şuradaki şu ipleri, saçları şu makas yardımıyla keseceğim.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Yeniden parçamı şöyle şuradan oturtuyorum. Şöyle bir döndürüp yuvasını buluyorum. Buldum. Kendi oturuyor zaten. Yine şununla sıkıştırıyorum ve tamamdır. İlk önce şundaki haznesine, şuradaki filtresine bir bakalım ne durumda. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu da suyun altında yıkayabiliyorsunuz normalde ama benimki gayet iyi durumda şu anda. O yüzden şimdi ilk önce şu haznesini temizleyeceğim. Şuradan yine açıyorsunuz. Açtıktan sonra Şurada bir klipsi var. Bu klipse basıp hazneyi çıkartıyorsunuz. Kayıyor zaten ve hop çıktı. Bunu da yıkayabiliyorsunuz normalde ama benim şu an ihtiyacım olduğu için dediğim gibi sadece bezle sileceğim. Çünkü bu işlemden sonra evi süpüreceğim.
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
Her yerini iyice temizledim. Aralarında hiçbir kir kalmadı. Şimdi bunu yuvasına yerleştiriyorum.
and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
Bu parça da tamam. Şimdi bunu da bırakıyorum. Ve motorumuza geçiyoruz. Burada da şurada bir tane klipsi var. Buna basıyorsunuz ve yukarı doğru çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bunu zaten ayırıyorsunuz. Asla su değdirmiyorsunuz. Yine ıslak nemli bezle temizleyebilirsiniz. Hiçbir deterjan kullanmıyorsunuz bu arada. Yani sabunu falan uçlarına, fırçalarına da kullanmıyorsunuz. Nemli bezle alabildiğiniz her yeri alabilirsiniz.
Want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Bütün parçalarını temizledik. Tertemiz oldu. İçim rahatladı. Şimdi hepsini takalım. Şimdi ilk önce şöyle yerleştirip yukarı doğru itmeniz yeterli. Çok kolay takılıyor. Bu da yine şuradaki yuvalarına geçiriyorsunuz. Kapatalım. Çok iyi temizlemişiz. Hiçbir toz dökülmedi gördünüz. Ve ondan sonra da kapağını kapatıyoruz. Tamamdır. Temizleşim işlemi bitti. Terledim. Benim her çekimde böyle olmak zorunda mı ya? <laughs> Temizleme işim bitti. Şimdi bunu güzel bir temizlik yapacağım. Şöyle başlığımı da takayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Günün geri kalanında görüşürüz.
Ya biraz önce fark ettim ki videoda böyle sesim modum birazcık düşük çıkmış. Aslında Sinan uyuyordu. Biraz ses tonum o yüzden kısıktı. Zaten hemen peşimden uyandı. Onu bir ufak yemek yedirdim. Yemek yedirirken üzerime döktü falan filan. Şöyle hemen bir üzerimi değiştirdim. Tekrar ben niye geldim? Aslında o videoda bırakacaktım. Hani tek başına bir video olsun, faydalı bir içerik olsun hani arayanlara falan diye düşünüyordum. Sonra dedim ki salonum zaten şu an tozlu. Yani her gün süpürüyorum ama yine de tozlu. İki tane çocuk, hatta dün Eltim vardı, onun iki oğlu vardı. Burada bayağı tepiştiler, oynadılar <laughs> falan derken ondan sonra tabii ki evi süpürme şansım olmadı. Akşam oldu çünkü. Bugün şimdi şöyle bir üstten süpüreceğim ama burayı süpürürken Dyson'ın hangi aparatlarını kullanıyorum? İşte toz alırken hangi aparatlarını kullanıyorum? Hazır bu bir Dyson içeriği olmuşken onları da size bir göstermek istiyorum. Hasta da mı olacağım nedir? Boğazımda da bir gıcık var. Beni acayip gıcık etti. Şimdi şu şekilde ben de o temizlediklerim haricinde 3 tane daha aparat var. Toplamda 5 tane aparatı var Dyson'ın bende. Dyson V8 benimkinin modeli bu arada. Bu da parke aparatı. Bu da aynı şekilde eğer kullanıyorsanız ve hani kullandıysanız ve temizleyecekseniz de o yüzden de tekrardan göstereyim size. Nerede? Ay pardon, bununki şurada. Altında yine şöyle bir kilit yeri var. En küçük parayı buraya böyle takıp döndürdükten sonra bu aparatı da çok kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Çıkardıktan sonra da asla sabun, bir deterjan kullanmıyorsunuz. Sadece soğuk suyla üzerindeki tozları, kirleri bir güzel temizleyebiliyorsunuz. Aklınızda olsun kullanıyorsanız ve temizleyecekseniz eğer. Göstermedim ama bilginiz olsun. Bunu da dediğim gibi yazın kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yazın ben evdeki bütün halıları kaldırıyorum. Yani koridordaki halılarımı falan da kaldırıyorum. Anneciğim. Hayır anneciğim, Sinan geldi. Bir tane şöyle bir ince uçlu dar alan için bir toz başlığı var. Onun haricinde de bir tane de şu şekilde toz alma aparatı var. Bunun fırçası da şu şekilde kullanıyorsunuz. Burada bir klipsi var. Bu klipse basıp yukarı çektiğinizde de fırçasız, daha böyle vakumlu, daha böyle vakumlayabildiğiniz bir aparatı çıkıyor. Tekrardan basıp indirdiğiniz zaman da sadece şöyle yumuşak vakumlama, yani çok fazla vakumlamadan şöyle fırçalayarak da tozları alabiliyorsunuz. Ben buradaki ünitemin tozunu bununla alıyorum. Ondan sonra nemli bezle geçiyorum üzerinden. Onun haricinde de diğer ince uçluyu da şöyle süpürgeliklerim için ya da dar alanlarım için, hani fırçaların ve başlıkların girmediği alanlar için kullanıyorum. Şimdi zaten size sadece bu salon için göstereceğim. Bir de burası bizim ana yaşam alanımız olduğu için, çocuklar sürekli burada olduğu için, yani oyuncakların da <laughs> Sinan, Oyuncaklarını da alıp alıp burada oynadıkları için merak ediyorum. Şu an Dyson 0 kilometreyken, tamamıyla her yeri temizlenmişken, yani filtresine dokunmadık ama temizdi zaten, gördünüz siz de. Her yeri tamamıyla temizlenmişken sadece salonumdan ne kadar toz çıkacak onu çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. İlk önce koltuklardan başlayacağım. Bu örtüyü de yeni yıkamıştım ama kurutma makinesinde kurutmadım. Biraz böyle çekebilen bir kumaşı olduğu için çamaşırla sererek kuruttum. O da arka odada olduğu için unutmuşum. Yani birkaç gün geçti üzerinden, kurudu. Hatta tozlandı bile. <laughs> Yani bence orada kala kala. O yüzden ilk önce şundan başlayacağım. Bu örtüden bile ne kadar toz çıkacak merak ediyorum. Bu örtüyü örtmeden önce ben koltuğumu süpürmüştüm. Efendim anneciğim. Efendim sevgilim. O yüzden hadi ilk önce örtümü bir süpürelim. 0 kilometre başladığım temizlikte sadece örtüden çıkan toza bakabilir misiniz ya? Ya sadece krem koltuğun örtüsünü süpürdüm. Hah, bak iki tane topçuk orada. Yani gel de Dyson alma ya. Gel de Dyson alma yani. Bu nedir arkadaş? <laughs> Vallahi insan sinir sistemi bozuluyor ya. <laughs> Hadi gel. Şu gri koltuğu da bir süpürelim bakalım. Sayın seyirciler, <laughs> bir sinir bozma programına daha hoş geldiniz. Neredesiniz? Ey tozcuklar. İki koltuktan, ya çok parladı. Şuradan öne gelir misiniz? Heh. İki koltuktan çıkan Sadece tozu, ha çok güzel. İki koltuktan çıkan tozu görüyorsunuz. Bu arada iyi ki temizlemişiz. Gerçekten vakumu bile fark etti. Sesi bile değişti. <laughs> Yani. Bu ilk zamanki gibi sesi bile değişti. Hatta bir tık fazla çekiyor gibi. <laughs> Çok mu iyi temizledik acaba? Bir tık fazla çekiyor gibi geldi bana. Niye o kadar <laughs> çekti anlamadım. Çünkü Dyson'ın mantığı öyle vakum vakum çekmesi değil biliyorsunuz ki. Dyson'ın esprileri biliyorsunuz ki başlıklarda. Temizledim. Talha gelince şimdi şey diyecek. Anne yine bu koltuk diş diş olmuş. <laughs> Böyle diyor. Anne koltuğun dişleri çıkmış diyor ben koltukları süpürünce. Hadi gelin şu turuncu koltuğumu da bir süpürelim. Ay benim bıldırcın yumurtam ya. Ay benim bıldırcın yumurtam. Ne yaptım turbo? Ben de diyorum ki sesi bile değişti. Turbo moduna geçmişim ya ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, 3 koltuk. Bir koltuğum kaldı. Şurada mavi koltuğum. Onu da süpürelim. Mavi koltuğun arkasında pencere olduğu için görüntü çok karanlık oldu. O yüzden orayı böyle blablabla diye geçeceğim. Şimdi size sadece koltuklardaki tozu göstermek istiyorum. Dyson distribütörüymüşüm ben, değil mi? Tanıtıyormuşum. Ablam bak. <laughs> Toza bak, toza. Evindeki toza bak. Heh, şurada. Görüyorsunuz. Sadece koltuklardan. Ki bak diyorum size. Bu evde 2 tane çocuk var. Dün 4 tane çocuk vardı bu evde. Yediler, içtiler, oynadılar, tepiştiler. Bütün olan tozu havaya kaldırdılar. Ve bu koltuklar yedikleri içtikleri için koltuklarda falan dün süpürüldü. O kadar söylüyorum size yani. Dün süpürüldü. Dün süpürülmüş hali nereden çıkıyor bu kadar toz? Benim aklım almıyor ya. Harbiden aklım almıyor. Neyse. Şimdi hazır uzun... Bir susar mısın canım? Bir şey anlatıyorum. <laughs> Dur hayatım. <laughs> Şimdi hazır uzun aparatı takmamışken şunu bir çıkartayım ve toz alalım. Ondan sonra yere geçelim.
Tamamdır. Geri kalan toz alma silme işlemini göstermeyeceğim. Benim amacım sadece şu an salonumda genel olarak süpürdüğüm şeylerden totalde çıkan tozu göstermek size. Şimdi yer zemine geçelim.
Merhaba.
Hadi koş bir üstünü değiştir bakalım. Sesinden anlayacağınız üzere ilk önce normal modda bir güzel süpürdüm koltukların altını, halımı ve sonra da bir turda turbo modla geçtim ve haznenin geldiği hali görüyorsunuz. Daha rahat evirip çevirmek için çıkartalım. Gördünüz değil mi? Sadece salonda geldiği hal. Şimdi ben buradan devam edeceğim. <laughs> Koridor, mutfak, çocukların odası, arka oda, yatak odası ve banyo olarak devam edeceğim. En son gelir size bütün evin halini gösteririm. Çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden de en son geldiğimde bence görüşelim. Mutfakta bitti. Çocuk odasına gidelim. Çocuk odası çok kötü halde. İnanılmaz dağınık. Hadi.
Şarjı bitti. Turbo modu kullandım ya salonda. Yani turbo modu epitopu şurada nerede kullandım? Sadece salonda kullandım. Başka bir yerde kullanmadım. Zaten mutfaktaki halıyı turbo modda asla çalıştıramıyorsunuz. Tüylü halı, yani normal standart bir halı. Standart bir halıda turbo mod çalışmıyor. Çünkü aparat öyle bir vakumlanıyor ki ucundaki o içindeki o rulosu dönmüyor bile. O yüzden de turbo modu ben aslında hiçbir yerde kullanmadım ama şarjı bitti. Sadece salonda kullandım yani. Aa, buradan kırıldı. <laughs> Ama şu anda kırıldım. Yani şu üstteki yatağı, şuradaki basamaklarımı, üstteki yatağı, yatak odasını, arkadaki benim ardiye olarak kullandığım çamaşır odasını hiçbir yere süpüremedim. Bu odanın yerini süpüremedim. Sadece koridoru bitirdim, mutfağı bitirdim ve salonu bitirdim. Hiç değilse burada Talha'nın yatağını ve koltuğunu süpürebildim. Ben zaten devam ederim. Devam ettikten sonra, en son bittikten sonra sadece size haznedeki durumu gösteririm. Artık temizliğin devamını size göstermem zaten çok uzun oldu. Şu an en sonda şu durumda. Şöyle gösterebilirim. Ben gidiyorum. Şu küçük cihazımı ben bir şarja takayım. Hepinizi öpüyorum. Buraya kadar izlediyseniz var ya, çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Yine terledim. Ben geldim. Elimde süpürgem. Artık işim bitti. Ben de bittim ama bugün çok yoruldum ya. Yemeğimi de falan da yaptım. Hatta ben mutfağa bir posta daha süpürdüm. Çünkü burada bir <laughs> canavarla yaşadığım için <laughs> ikinci canavarım da geldi. O da ödev yapıyor. Yapamadığı yerler var. Beni bekliyor. Hemen onun yanına gideceğim.
Senin işin bitti de benim işim bitmedi.
Benim işim bitti. Şimdi senin yanına geliyorum. Son halini göstermek istiyorum. Bütün evi süpürdüm. Mutfağa dediğim gibi ikinci kez geçtim. Şöyle evin son halini, her gün süpürülen evin son halini size göstermek istiyorum. Bu demek ki günlük toz yani. Şimdilik benden bu kadar. Bu videoyu ben burada kapatıyorum. Güzel bir yani Dyson cihaz temizliği ve ev temizliği olarak şöyle tek başına bir video olsun bu. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da benimle bu kanalda başka hangi içerikleri görmek istersiniz onları da belirtmenizi çok isterim. Abone olmayı da unutmayın. Yanındaki bildirim çanını açmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Hoşça kalın.